Selam arkadaşlar. Bugün Hatay'da Baba Ocağı'ndayız. Aslında birkaç gündür buradayız ama son günümüz diyebiliriz. Şöyle size bir göz oda var. Onu göstereceğim. Çok büyük bir deprem oldu biliyorsunuz. Bu depremde şu kolonlar daha önceden yapılmıştı. Ama bunların bir etkisi yok, onu söyleyeyim. Şimdi taş ev olduğu için hiçbir şekilde etkilememiş. Ama benim sizin ile ilgili aslında çok e, depremle ilgili bir şey söylemeyeceğim. Size çok tuhaf gelecek belki ama hayatımızda o kadar çok şey değişti ki. Biz e, altı kardeş, iki anne baba, sekiz nüfus. Burada büyüdük, burada doğduk. Yani işte diğer ev yıkıldı vesaire. Ama şunu söyleyeyim size. Biz zamanında ha şu var ya, ha bu kazan var ya. Küçücük kazan. Bakın şöyle elimi uzatıyorum bakın. Bir tabaktan biraz büyük. Annem bunda e, pilav pişirirdi ocakta. Yakardı ocağı. Ocakta pilav pişirirdi odun ateşinde. sekiz kişi o pilavı yerdik ve o kazanda pilav bitmezdi. Ve biz hepimiz doyardık. Şükürsüzleştik ya, bunu söyleyeyim ya. Şimdi bir, kaz, bir tane daha göstereceğim. O bakır kazanımızdı. Bu da alüminyum kazanımız. Şöyle içinde erik var, göstereyim. O da bu kadar. Bakın bir tabak kadar. Bununla da yemek pişirirdi. Onunla da yemek pişirirdi. Ee, başka ne gösterebilirim size? Ha, bu da süt ve ayran için bakır satılımız. Bakıraç derler, satıl derler bizde. Bunlarla büyüdük. Şimdi ise üç öğün yemek yiyoruz. Her tabak bunun kadar. Bunun kadar. Ve her biri üç tane diyelim. Doymuyoruz. Çünkü şükürsüzleştik. Maalesef şükürsüzleştik. Bakın sekiz nüfus şu kazandan ya. Şöyle göstereyim size. Bu kazandan yemek yiyordu ve doyuyordu. Şimdi bir kişi onun gibi üç tane yiyor, doymuyor. Maalesef. O kazanda göstereyim şöyle tekrar. O kazanda ocakta aş pişer, yemek pişer. Ondan sekiz kişi yerdik. Annem, babam, işte yoksulluk, yokluk o ayrı bir konu. Ama şükürsüzlük bambaşka bir olay. Onunla yerdik, doyardık ama maalesef zaman değişti, mekan değişti, e, gıdalar değişti. Doymaz olduk, şükürsüz olduk. Gördüğünüz gibi yani bu kadar bir evde insana yetebiliyor. Küçücük bir oda burası ama olsun. Şükürsüzleştik. Rabbim şükrümüzü arttırsın inşallah.